Şimdi ustam yaptığınız işlemin adı nedir? Söyleyeyim biraz.
Künefeyi yağlıyoruz biz şimdi.
Yağlıyorsunuz.
Aynen.
Evet.
Künefe yağladıktan sonra basılıyor orada, tepsimiz orada peynirleniyor.
Aha.
Sonra da pişirip müşterimize veriyoruz.
Şerbet eklenip veriliyor.
Aynen, doğrudur. İyice yağlaması gerekiyor bunun böyle.
Yoksa kuru kalır.
Yani. Sıcak sıcak. Hatta kokusu gelmiştir size şimdi.
Evet, geliyor. Kolay gelsin.
Sağ ol ustam, razı olsun.
Evet, abimiz anlatacak şimdi. Peynir basıyorsunuz.
Şu an evet, künefeyi peynirliyoruz. Müşterimize hazırlıyoruz yavaş yavaş.
Hı hı. Künefe peynirinden bahsediyoruz değil mi?
Evet.
Arasındaki sünen peynirden.
Özel künefe peyniri bu Hatay'ımızın meşhur peyniri. Sadece künefeye kullanılır.
Ustam 4 günde kaç tepsi yaptınız? Sayısını hatırlıyor musunuz?
Yani günlük tepsimiz 50 tepsi, 60 tepsi civarı.
50 tepsi oldu.
Evet, çok şükür.
Güzel.
Ankara'mıza sonsuz teşekkür ediyoruz.
Bugün de bayağı olur gibi sıra inanılmaz kalabalık.
Evet.
Peynirin özelliği nedir?
Peynirin özelliği sürmesi.
Yağ oranı nasıl?
Evet.
Yüksek mi?
Yağlı olması.
Şöyle de gösterelim. Peki kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Künefenin künefe olmadan önceki son aşaması.
Evet.
Ustamız burada
Gözlemesi yapıyoruz.
düzeltiyor, çeviriyor sürekli yanmasın diye.
Aynen.
Kontrol ediyor. Sonra ters çeviriyorsunuz değil mi?
Evet, tabii ki.
Ne kadar kalıyor bu şekilde ocakta?
10 dakika, 5 dakika pişiriyoruz.
10-15 dakika. Zaten ince olduğu için çabuk pişer.
Sonra aynen.
Peki kolay gelsin.
Sağ olasın abi.